Merhaba, hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz bugün. Ee, sanırım genel kontrol muayenemiz var. Kulaklarını ve aynı zamanda reflekslerini kontrol edeceğiz. Sonrasında bu arkada görmüş olduğunuz e, göz testiyle, görme testiyle beraber görüşünüzü ve gözlerinizi kontrol edeceğiz. Eldivenlerimi zaten takmıştım. O zaman hemen ateş ölçmeyle beraber başlıyorum. Son zamanlarda sanırım birazcık e, ateşiniz var. Zaten birazdan hem alnınızdan hem kulaklarınızdan ateşinizi ölçeceğim. Elimdeki ateş ölçer otomatik ve kızılötesiyle temassız bir şekilde ateşinizi ölçecek. Şimdi alın kısmından otuz yedi nokta üç, evet birazcık ateşiniz var. Tekrar otuz yedi nokta sekiz. Şimdi kulak kısmından ölçüm yapacağım. otuz altı nokta dokuz. Şu anlık çok fazla ateşiniz yok ama muayeneden sonra size mutlaka bir ateş düşürücü yazmak istiyorum. Şimdi elimde bir adet e, tansiyon aleti ve aynı zamanda stetoskop var. Bunlarla beraber hem tansiyonunuzu hem de ciğerlerinizi dinlemek istiyorum. Şimdi ciğerlerinizin durumuna bakacağım, herhangi bir enfeksiyon var mı diye. Şimdi lütfen sırtınızı açar mısınız birazcık? Şöyle yardımcı olayım. Birazcık öne doğru eğilin. Derin bir nefes alın. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Şimdi kalp atışlarınızı dinlemek istiyorum. Herhangi bir ritim bozukluğu vesaire var mı diye. Tişörtü çıkarmaya gerek yok. Buradan derin bir nefes alın. Tut. Evet. Kalbinizde herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi çok kısa bir tansiyonunuzu ölçeceğim. Lütfen kolunuzu yukarıya kaldırın. Şunun içerisine geçirerek stetoskopu yerleştirip bunu kapatacağım. Evet. Kolunuzu lütfen sabit tutun. Korkmayın, herhangi bir şey olmayacak. Birazcık sıktığını hissedeceksiniz sadece.
Tekrar ölçmek istiyorum çünkü birazcık yüksek çıktı. Derin bir nefes alın. Evet, şu anda doğru çıktı, her şey yolunda. Şimdi her iki kulağının da e, herhangi bir problem var mı diye elimde bir kulak cihazı var. Bununla beraber kulak içerisine bakıp titreşimlerle beraber her şeyin yolunda gidip gitmediğini kontrol edeceğim. Hemen şu küçük başlığı seçebilirim sanırım. Öncelikle bir kulaklarına elle muayene yapmak istiyorum. Evet, şimdi diğer kulağını kontrol edeceğim. Şu anda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Elimdeki kulak aletiyle beraber birazcık içerisini kontrol edeceğim. Titreşimli bir alet, korkma. Sadece çok küçük bir titreşim hissedeceksin. Birazcık böyle dön. Evet. Pekala. Şimdi diğer tarafı kontrol edeceğim.
Pekala. Şimdi dış kulaklarını ve kulak yolunu kontrol ettim fakat iç kısımlarda e, karanlık olduğu için elimdeki bu kalemle ve ışıkla kontrol edeceğim. Şimdi iç tarafa bakıyorum. Kulak içerisinde çok az bir enfeksiyon var. Muhtemelen son zamanlarda boğazını üşüttüğün için. Şimdi burun içerisini kontrol edeceğim. Evet, sinüslerinde birazcık doluluk var, gözlerin. Evet, ışığa odaklan. Güzel. Güzel. Gözlerin de iyi durumda şu anda. Şimdi elimde beş yüz on iki frekans bir diyapazon var. Bu da kulaklarını ne kadar net duyup duymadığını kontrol etmemi sağlayacak. Eğer duyamadığın bir an olursa lütfen haber ver. Gözlerini kapat. Şimdi başlıyorum.
Evet. Şimdi arkada bir tane görme testi bulunuyor. Aynı zamanda bu test ön tarafta da var. Ön taraftan kontrol edebilirsin. Ben de buradan ee, seçtiğim şeyleri ön taraftan söyleyeceksin. Gördüklerini evet, görmediklerine de hayır diyeceksin. Bu harfi görüyor musun?
Evet.
Bu harfi.
Evet.
Bu.
Evet.
Bu.
Evet.
Bu.
Hayır.
Bu.
Hayır.
Bu.
Evet.
Bu.
Hayır.
Pekala. Bu.
Evet.
Bunda biraz zorlanabilirsin. Bu.
Hayır.
Bu.
Evet.
Bu.
Hayır.
Bu.
Hayır.
Bu.
Evet.
Sanırım ee, bazen yakını görmede, bazen de uzağı görmede problem yaşıyorsun. Muhtemelen gözlerinde netleme konusunda bir problem var. Devam edelim testimize. Bu görebiliyor musun?
Evet.
Bunu.
Hayır.
Bu.
Evet.
Pekala, şimdi göz kaslarının ne kadar geliştiğini görmem gerekiyor çünkü bu görme testi bize her zaman yardımcı olamayabiliyor. Şimdi göz reflekslerini kontrol edeceğim. Şimdi senden ricam ilk kısımda parmağımı takip etmen. Parmağıma bak. Gözlerini kaçırmamaya çalış. Pekala. Şimdi dümdüz karşıya bakmanı rica ediyorum. Parmağımı görebiliyor musun?
Hayır.
Şu anda.
Hayır.
Şu anda.
Evet.
Pekala. Parmağımı şu anda görebiliyor musun?
Hayır.
Şu anda.
Hayır.
Şu anda.
Evet.
Pekala. Şimdi senden ricam parmağımı takip ederken sakın gözlerini ayırma. Pekala.
Pekala, şimdi diğer gözünü kontrol edeceğim. Tamam. Göz kasların şu anda iyi durumda fakat sol gözünde parmağımı gösterdiğim zaman yan taraftan göremediğim durumlar vardı. Bu yüzden detaylı bir göz muayenesini bekliyorum seni haftaya. Aynı zamanda hem enfeksiyonların için hem de ateşin için birkaç tane ilaç yazacağım şimdi sana. Şimdi sana gerekli olan ilaçları yazacağım. Bu ilaçları en yakın tarihte almanı istiyorum. Bir adet ateş düşürücü, bir adet boğaz enfeksiyonu için ve bir burun spreyi. Ee, son olarak da kulakların için iki adet damla yazıyorum. Sabah, öğle, akşam, günde üç defa. Her kullandığında mutlaka üçer damla olarak kullanacaksın. Not alıyorum. Zaten bunları bugün sisteme gireceğim. Aynı zamanda sistemden de bulabilirsin ilaçlarını. Kendine çok iyi bak. Video burada bitti. Hepinize iyi uykular.